Merhaba arkadaşlar. Bugün Hollanda'ya geldik. Hollanda'daki arkadaşları bir ziyaret edelim dedik. Baktık ki burada da Hollanda'da Uraw mavi serumu kullanan bir arkadaşla tanıştık. O da kullanmış. 6 aydır kullanıyormuş. Ben birazcık faydasını gördüm dedi ama bir de gerçekleri tabii kendisinden dinleyelim. Turgay Bey merhaba.
Merhaba.
Ne yaptın saçları?
Ben ilk başladığımda ilk 3 hafta sonra saçlarım biraz siyahlaştığını ve saç tellerinin kalınlaştığını gördüm.
He.
Ondan sonraki yaklaşık 5-5,5 ay kullandım. Ondan sonra hep aynı şekilde saçlar gene teller kalın ve siyahlaştığını gördüm.
Saçta herhangi bir çıkma var mı? Yeni saç kökü, yeni saç teli çıkma şeyi var mı?
Kısayken arkadaşlara baktırdığımda resimde çünkü net ve çıktı görünüyor. Ama arkadaşlara baktığımda çok hafiften geliyor dediler ama şu an ben 7-8 ay oldu toplam ama hep aynı.
Ama hala bekliyorum diyorsun. Evet.
5 ay, 5-5,5 aydan sonra da hiç saçlarımı kesmedim.
Yeni, evet.
Önce 2 numaraya kısa kestim. Kullandım. Ondan sonra hep görünüyor, çıktı ve saçların siyahlaştığı görüldü.
Peki kullanmayı nasıl yaptın? Önce saçları kısa kestin.
Evet.
Sonra roller'la, roller var ya.
Ondan sonra önce
Roller'la şey yaptın.
arka ve ön kısımlara normal yani damlattım.
He. Roller kullandın mı?
Rolda damlattıktan sonra ben rol kullandım.
Ha, damlattıktan sonra kullandınız.
Kullandım.
Evet.
Ama fark etmiyor. Önceden de rol yapanlar, sonradan da yapanlar da hep aynı tepkiyi görüyorlar.
Ha.
Ben böyle kullandım. Şu anda yaklaşık 2,5-3 aydır da hiç kullanmıyorum.
Evet.
Ama sonuç aynı.
Yani şöyle diyelim.
Şu an kaldıysa birazcık belki saç telleri kalın gözüküyor.
Evet, yani şöyle diyelim. Yani bu mavi serumun, Uraw mavi serumun faydası var mı, yok mu?
Ya başlangıçta var gibi gözüküyor ama aylar geçtikten sonra yani pek bir faydası olduğunu zannetmiyorum.
Evet. Peki şu anda kullanmayı bıraktın mı?
Bıraktım, 2,5-3 ay oldu ben bıraktım kullanmayı.
Evet. Baktın ki fayda yok.
Ama saçlara bakıyorum şimdi, renkler açılmaya başladı ve pek bir değişiklik de yok.
Siyahlaşan saçlar tekrar grileşmeye mi başladı?
Evet, aynen, biraz tabii benimki tam siyah değil, işte kumral gibi.
Evet.
Biraz rengi açıldı yani tekrardan.
Evet. Saç tellerinde bir kalınlaşma var mı?
Kalınlaşma oldu.
Evet.
Şu anda birazcık var ama ilk başladığım 1-2 aya göre O kadar değil yani.
Tekrar azaldı.
Şu an bıraktığım için azaldım.
Yani o zaman bunu yani sürekli böyle kullanmak mı lazım yani?
Ve yani ben kullandığım şekli anlattım.
Sürekli kullanacaksın, kalınlaşacak.
Bence bunu devamlı, ben günde bir sabah bir de akşam iki kere kullandım. Ama bana soracak olan insan bunu devamlı günde bir kere de kullansa hep aynı şekil kalır diyorum.
Evet. Yani bunu kullanmaya niyetli olan arkadaşlara nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
Evet. Kullanacaklarsa biraz farkını görürler ama devamlı kullanmalarını tavsiye ediyorum. Günde bir ya da iki kere. Sonuç bende görüldüğü gibi.
Yani
Bakabilirsiniz.
yeni saç çıkarmıyor ama olan saçları birazcık kalınlaştırıyor ve siyahlaştırıyor.
Evet. Evet. Bırakınca da renk açılıyor. Eski yani
Bırakınca da yeni gidiyor. O zaman cebimizden sürekli buna para mı vereceğiz yani?
vallahi bilmiyorum. Kullanmak isteyen arkadaşlar keseyi de biraz açacaklar.
<laughs> Yok arkadaş ya. En iyi. Ben ektireceğim ya. Sürekli kullan kullan kullan, her gün roller kafaya sür sür sür. Yani kafa sonuçta ya, her gün aynı şeyi kullan kullan. Ya sonuç çünkü Uraw'la ben konuştuğumda, yani firmayla konuştum.
Yani.
Firma dedi ki 6 ve 8 ay içinde kesinlikle istediğin sonucu alırsın dedi. Ben 6 ay kullandım. 6 ay sonuçta. Aa, bak işte. Bak öyle. Herhangi bir değişiklik yok. Ha, bundan önce biraz daha kalındı. Renk olarak da yine koyuydu. Bırakınca tekrar eski haline döndü yani. Demek ki yani bunu sürekli böyle kullanmak lazım.
Evet. Bir de siz de devamlı yani kullanmışsınız benim gibi.
Evet, sürekli 6 ay kullandım yani.
Yani siz benden bir ay falan fazla kullanmışsınız.
Ben de 6 ay kullandım. 6 ay kullandım. Ben yani bence ben bir faydasını görmedim. Yaklaşık 10 şişe kullandım. Yani 10 şişe kullandıktan sonra tekrar bu hale döndü.
Yani
Bence yani kullanmak o kadar şey değil yani.
ben de söyleyeyim kaç şişe kullandım.
Avantajlı değil.
Ben de 6 şişe kullandım. 5-5,5 ay içinde.
Evet.
Yani sonuç bu. Artık arkadaşlara başarılar diliyorum.
Evet. Artık, evet arkadaşlar artık kendileri bilecekler yani.
Diyecek bir şey yok. Kullanmak ya
İster kullansınlar, ister kullanmasınlar. Biz onlara gerekli bilgiyi verelim.
evet. Tabii.
Gerisi onlara kalmış. Değil mi?
Seçim onlara ait.
Evet.
Bizi izledikleri için teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu seferlik bu kadar.
Görüşmek üzere.
Hollanda'dan selamlar. Hoşça kalın.